Ben bu akşam gelemeyeceğim.
Neden?
Gelemeyeceğim.
Mahir'in annesi yüzünden değil mi?
Mahir'in annesi mi?
Yani o... Ya bu yaptıkları o kadar saygısızca ki ben... Neyse bir şey demiyorum.
Ne yapmış Mahir'in annesi? Ne diyorsun anlamadım.
Senin haberin yok mu?
Hayır yok, ne yapmış söyler misin?
Sabah babamlara gitmiş.
Neden?
Zehir zemberek konuşmuş babama. Yok işte biz ailecek senden uzak duracakmışız da. Yok sizin hayatınıza fazla dahil olmayacakmışız da. Yoksa Mahir seni boşayacakmış da.
Mahir beni boşayacak mıymış?
Yani herhalde annesine öyle demiş ki annesi de babama dökülmüş.
Yok hayır, Mahir böyle bir şey söylemez.
İnşallah. Yani inşallah dememiştir. Babam da beni aradı işte sabah. Oğlum dedi biraz kendimizi geri çekelim. Evlilikleri yıkılıyormuş. Ya benim de sinirim bozuldu açıkçası biraz. Ne yapmaya çalışıyor Mahir? Canfeza. Ya gerçekten sırf sen ailenle görüşüyorsun diye evlilik yıkılması filan. Hani böyle bir şey mi evlilik? Abicim, bak bu söyleyeceklerim hoşuna gitmeyecek belki. Ama olsun, senin canın sağ olsun. Ben senin abinim, sana bunları söylemek zorundayım. Mahir herkesi o kadar baskı altına almış ki. Özellikle de maalesef seni. Ve suçun birazı da senin, buna izin veriyorsun. Öyle değil mi Canfeza? Ben sizinle tanıştığımdan beri sizi ne zaman yan yana görsem Mahir ya seni sindiriyor ya baskılıyor ya bir şey. Kocam beni sevmiyor ya. Niye biliyor musun? Ben biliyorum. Çünkü herkesi yönetebildiği gibi beni yönetemez. Bunu biliyor. Yani adam herkesi öyle bir etkisi altına almış ki. Yani benim babam bile gelip diyor ki kardeşinden uzak dur. Niye? Mahir öyle istedi. Ben bu elbiseyi sana getirdim Canfeza. Çünkü bir, benim için böyle önemli bir gecede kardeşim yanımda olsun isterim. İki, benim kardeşim öyle iplerin tamamını kocasına bırakan, kocasının güdümünde yaşayan biri olsun istemem. Ha sen tabii ben böyle mutluyum, karışma bana, git işine gücüne bak dersen ben susarım, tek kelime etmem. Gerçekten.
Karar senin Canfeza. Önemli olan senin mutluluğun.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.